Katri çok fazla var. Aha canlanmışım. Oha max canım 19.
La.
<laughs>
Bunu geri yere atmışım ben.
Odun.
Ölecek adam. Adam ölecek ya.
Odun hocam.
Al.
Ulan 13 can.
Oğlum.
Hop geldim.
Figür skeçleri masaya ekliyorsun. Öğrenmediğin
Şu kadarını sana bırakayım şimdilik.
Ha, olur.
Aynen Burak sen de gel.
Ben özellikle gelmem abi.
Hemen
Ben çıtır bir sekreterim.
Yok işte dur.
Ha okey.
<chuckles> O kadar heyecanlı ki 2 saniye başlıyor değil mi?
<laughs>
Ne oynuyordu ki? Maxwell mi oynayacak? Ben Alperen'in Maxwell oynadığını görmedim abi. Maxwell'in...
Ha, abi Alper Maxwell
Hocam artık oynayacağız ya.
Ya Alperen'in oynadığı çarlar hep böyle tank, yüksek HP'li falan, tamam mı?
oynayacak bir adam değil. Evet. Oğlum adam brutal şey ya.
Diye balon gibi patlayacak abi gözümüzün önünde. Alperen zaten aramızda en sık ölen abi, sıçtık biz.
Abi çok çok kaldı. Öldüğümü görürsünüz muhtemelen.
<laughs>
Çar <chuckles> yanıyor mu?
Allah ulan.
Hı.
<chuckles>
Haydi.
Al.
Ulan.
Kim masa alıyor lan?
Abi. Aa.
Lan!
Ne? Abi. Aa ölüyorum.
Onu sana versem sen.
Bilmiyorum ya.
Şey, aha.
Evet yetişemedim son saniye.
Ya boş ver. Tam O'Shanter.
Ben buranda çok öldüm ya. Abi yok böyle bir şey. Beni canlandırmayın ya.
<laughs> Karanlıkta niye duruyorsun abi?
<laughs> Abi karanlıkta değildim ki.
Are you sure about that?
Aa öl.
İşte lazım.
Hayır ölme. Ölme. Heh.
Sana görev bu arada.
Ne?
Oğlum sen üstüne... Oğlum sen iki tane şey yapmışsın ya.
Ulan ölüyorum. Yemek. Yemek.
<laughs> Dolaptan çekil.
Yemek. Kapat.
<laughs> Bir HP.
Aa. Aa.
Aha kelebek.
Hop.
Abi aramızda Almanya'dan gelip beatbox yapacak yok mu yani?
Oba.
Acun abi ben Almanya'dan geliyorum.
Vallahi ben var.
Hocam 92 bak sene. Bizim Frankfurt Deutschland'da bizim emmoğulları var.
<laughs>
Yani bizim arkadaşlar var.
Ve bunu konuşmanın sonu bir yere gitmeyecek. Dinlemeyin abi.
Yani bizim arkadaşlar var.
<laughs> Konuşmanın sonu bir yere gitmiyor. Dinlemeyin. Herkes <laughs> böyle <laughs> kulak kesildi, beni dinliyor.
Herkes pür dikkat değil mi abi? <laughs>
Tamam.
Tepere kullanın yakmak için.
Şş, gel gel. Ateş mi istiyorsun sen?
O şey Two Girls One Cup abi.
Oy. Bana vurdu lan.
Hayda.
Ateş istiyor musun?
Tabi. Versene.
Ataberk'e gitti. You go smash dedi, geldi bana vurdu.
<laughs>
Oğlum ne çektin sen? <laughs> Oğlum bu domuz kafayı çekmiş.
Onu da iyi misin?
Tedarikçinin ismini söyle çocuğu.
Rahatsız oldum şu an. Abi ne diyor şu? Oha! Oha, yumurta sıçtı gözümün önünde şu tek göz. Şey abi, o den de ya Yusuf sen çanta istiyorsun abi.
O kadar büyük içinde kalıyor bir kısmı. <laughs>
Dibime kadar geldin, çanta istemedin. Kürek istedin, çanta istemedin abi yani.
Ya Chester gel buraya da.
Ben mi söyleyeyim her şeyi yani?
Aa, bana da çanta yapmadı.
Abi kim?
Vay hain.
Ben sizin
Sekreterimizsin.
Abi o maç benim.
Alperen Campfire koy.
Of.
Oğlum toplandık yan yana şey yapıyoruz ya bir de.
Campfire şey. Rock istiyorum ben. Rock'ınız var mı?
Rock and roll baby.
<laughs> Rock'ınız var mı?
<laughs> Rock'ınız var mı?
<laughs> Rock var mı abi?
<laughs> Abi sarhoş sarhoş base'i build yapacağız.
Bak bak.
Oğlum ışık sönecek. Alo, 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 alo.
La ben hala balyoz yapamıyorum ya. Bana bir taş bulun ya.
Sen hala baldız mı yapamıyorsun?
Baldız mı yapamıyor?
<laughs>
<laughs> Sadece ben yanlış duymadım değil mi?
Hayır.
Ya da yanlış mı duyduk?
Al.
O da var.
Oğlum hepiniz yanlışsınız bence. Balyoz dedim.
Gitmişsin evde bile.
Taş vardır abi.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Abi
Aa kırmızı değil.
Taş mı? Bir saniye.
La örümcek bir sal beni.
Kaç tane istiyordu?
Ananı avradını yumruklayacağım şimdi.
3 tane cutstone. 3 tane cutstone için 3, 6, 9 tane. 2 tane daha taş vardır abi.
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize.
İyi.
Lütfen açar mısınız?
valla bende taş var bende. Ya ulan
Tamam.
Sen direkt buradakileri mi topladın Burak?
Map'i açınca kocaman bir kare görürsün abi.
Rakitelere. Kocaman bir kare. <laughs>
Reis bana iki can bas ya.
Allah.
Oy.
<laughs> Kendine geldi.
Allah.
Ey
Adam <laughs> imana geldi diyorum.
İsa Musa sen İsa Musa sen misin?
Abi şunu
Allah'ım sana şükürler olsun. Ben bunu aldım hocam. Hiç kusura bakma, özür diliyorum.
La o değil de Woody, senin niye iki tane hem kabanın var hem kaskın var oğlum?
Aa ben Gloomer Goop'u yerim değil mi?
yani
Hiç penaltısız.
Kendine Müslüman.
Aa, bok yedik.
Wintergober.
Aa et.
<laughs> Aa, et. Aa, nam.
Lan sönme ateş.
Tamam.
Adam eline et aldı.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Okey.
Hayda. Yani
Oğlum hiç mi çeneniz ağrımadı gülmekten ya? Yeter durun. <laughs>
oğlum karnım ağrıdı, kafayı yiyeceğim.
Hocam şunu tutuyorum ben yırtılmasın diye şu an.
Çıktı.
Bok lazım.
Hocam sana ilk dolunayda istemediğin kadar vereceğim.
Evet.
<laughs>
<laughs> O bok yani. <laughs> Ya oğlum.